Kim demiş Başkent Makine Çinlilere mal satamaz diye. Evet. Şu an Hakan Bey Çinlilere makine satıyor arkadaşlar. Sektörde cami süpürgesinde lider Başkent Makine şu an Çinlilere Sebo tanıtımı yapıyor. Çinliler hayran kaldı.
Wow, wow, it's wonderful.
Evet, duyuyorsunuz, vavlar havada uçuşuyor.
这种东西真的。
Oh, yes.
Gördü gördü onlar. Yaptım Hakan.
Yes.
这个东西真的挺好的。
所以我能这么多年
对，也不
Çinlilere hayran bırakan makine. Sebo 470.
嗯。